Evet, bu soruda da şu sinüs üzeri 4 eksi kosinüs üzeri 4 görür görmez hemen daha önce çözdük, aklımıza gelecek şeyler. Şurası sinüs kare 2x. 2 tane kosinüs kare 2x. Şimdi s üzeri 4 eksi c üzeri 4. 2 kare farkından sin karenin karesi kos karenin karesiydi. Bir toplayacağız. Sin kare artı kos kare. Bir de çarpacağız. Sin kare eksi kos kare. Bura 1'di zaten. Sinüs kare 2x eksi 2 tane kosinüs kare 2x. Şu kosinüs kare x, 2x değil. Kosinüs kare x eşittir 1. Sin kare eksi kos kare demek ne demek? Sin kare eksi kos kare demek kosinüs 2x demektir. Veyahut böyle kalsın. Sin kare eksi kos kare diyelim. Biz boşuna açmayalım. Bunu öbür tarafa yollasam. Sinüs kare 2x eşittir. Şurada bir sin karem var. Artı 2 gelirse bir tane kosinüs kare yapar. Bu da 1'dir. Ne olur o zaman? Sinüs kare 2x eşittir 1 yapar. Neyin karesi 1'dir? Buradan sinüs 2x'im doğru yaptık değil mi? Doğru yaptık. 1 olur. Sinüs 2x'im eksi 1 olur. Karesi 1 ise 1 ile eksi 1 olur. Buradan 2x'e çıkar. Sinüs ne zaman 1'dir? 90 derece olduğunda 1'dir. K çarpı 360 diyelim. Buradan x ne yapar? 2'ye bölsem 45 artı K çarpı 180. K'ya 0 versem 45 çıkar. 1 versem 180 45 daha 225 olur. Eksi 1'e baksak 2x sinüs kaç eksi 1'dir? 270. K çarpı 360 diyeyim. 2'ye bölersem 135 artı K çarpı 180. 0 versem 135 olur. 1 versem 200, 315 olur. Yani ne demişti? 270'ten büyük olmayacak. Bu olmaz. Kaç tane? 3 tane değer var. Hangi şık olur? Ceyhan.